Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü dersimiz bir dua kalıbı ya da dilek, temenni bir ifadeleri söylemek istediğim zaman Arapça bir şekilde nasıl yapabilirim? Bir Arap ülkede gittim, arkadaşım var ya da Arap arkadaşım var, ona Allah rahmet eylesin, ne bileyim Allah razı olsun. Bunları nasıl söylerim, kalıpları nasıl kullanılır? Aynı Türkiye'deki gibi bazı kalıplar var. Sabit mi, değil mi? Bugün hep beraber onları öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Ve Türkçe dua ederken Arapçanın kelimeleri kullanıyor muyum? Yoksa nasıl oluyor? Hadi bakalım. Allah rahmet eylesin. Nasıl söylerim Arapça? Rahimahullahu. Ve hu burada erkeğe gidiyor. Ama eğer müennesse rahimahallahu, yani bir bayan için konuşursak. Allah bizleri ve sizleri hepimizi bağışlasın. Gafarallahu lena ve lekum ecmaîn. Gafara kelimesi mağfiret de kullanılıyor Türkçe'de. Gafarallahu lena, lena bize, ve lekum size, ecmaîn zaten kullanılıyor. Yani eğer baktı, bakarsanız Türk insanları en hızlı ve en kolay Arapçaya konuşması lazımlar. Çünkü çok kullanılıyor kelimeler. Ortak o kadar çok ki. Allah sizlerden ve bizlerden razı olsun. Radiyallahu anna ve ankum. Allah sizlere uzun ömürler versin. Atalallahu umrakum. Ellerine sağlık. Nasıl söylüyoruz? Selimet yedaki. Eğer bir bayanla söylüyorum. Erkekse selimet yedake. Yani ki enti sen bayan, ke ente erkek. Allah sizlere muvaffak eylesin. Vaffakakumullahu. Yani bakın vaffaka, muvaffak. Aynı kökten hepsi. Allah kusur ve günahlarımızı örtsün. Arapçası setarallahu uyubana ve zunubana. Burada ne bizim ifade ediyor arkadaşlar. Ve uyub kelimesi ayıp, ayıbının çoğu yani kusurlar. Zunub, zembnin çoğu, zunub günahlar demek.
Allah etmesin Arapçası La kaddarallahu. Ama bu bilgi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz tabii ki hayatta konuşurken harekeyle böyle son harekeyle tam çıkarmak e, gerek olmuyor. Yani la kaddarallahu. Pratikte hayatta yani normal e, hu denmeyecek. La kaddarallah, rahimahullah, rahimahumullah, selimet yedek deniyor ya da selimet yedeki. Son harekeleri çok fazla önem verilmiyor. Çünkü bunlar bir dil bilgisi. Aynı Türkçe e, dili gibi sokaktaki konuşması kasmadan e, söylüyoruz. Affedersiniz ve ya da beni affet. Arapçasını nasıl söylerim? Bir erkeğe söyleyeceksem eğer semihni. Bir kadın söyleyeceksem bir hanımefendiye semihini. Bir çoğul kişilere söyleyeceksem eğer semihuni. O zaman semihni bu bir tekil bir erkek için. Semihini bir tekil bir bayan. Semihuni çoğul. Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Ben üzgünüm. Arapçası ene hazinun ya da ene hazinetun. Fakat pratikte konuşurken ene hazin, ene hazine. Allah senden razı olsun. Radiyallahu anke, radiyallahu anki. Çok teşekkürler söylemek istediğim zaman şükran cezilen diyoruz. Ve bu şekilde bugünkü dersimiz bitti. Başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.